Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Hoca. İlker Hoca ile beraber mükemmel bir video ile karşınızdayız. Kelime soruları çözeceğiz bugün beraber yine. Kelime soruları biliyorsunuz bütün sınavlarda artı İngilizce, genel İngilizce'de kelime konusu şart, essential. Elzem mi deniyor hocam ona?
Elzem.
Ne de mecbur, yani zorunlu mu?
Yani gerekli.
Olmazsa olmaz değil mi?
Olmazsa olmaz.
Evet. Yani bu bir seri haline gelecektir. Bizim serimizi takip etmeyi unutmayın. Sınavlarda bakalım kelime tutturabileceğiz mi hocam? Ne diyorsun?
Kesinlikle tutturacağız.
Sınavlardan önce de bir şöyle video yapalım. Kelime tahmin videoları yapalım. Mesela şu gelebilir, bu gelebilir.
Olur hocam.
Soru örneklerle de açıklayalım.
Tabii ki.
Evet, e, hiç vakit kaybetmeden devam edelim.
Tabii ki hocam.
Ancak hatırlatmakta fayda var. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Çünkü bu bilgilere ihtiyacı olan insanlara erişmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Değil mi hocam?
Evet hocam. Çok doğru bir konuya parmak bastın. Birinci soruya.
Basarım hocam ben. Parmak çok basmayı severim ben.
Evet hocam.
Ver hocam.
Birinci soruya başlıyoruz.
Evet hocam.
A mother bird will waste her valuable time with some other ones while blah blah her youngsters if she isn't able to distinguish her young from the young of others.
Hocam çok uzun bir soru ya. Ne diyor burada?
Hocam çok uzun bir soru. Şöyle çevirebiliriz. Bir anne kuş yavrularını başkalarının yavrularından ayırt etmezse, if'li taraf bu şekilde çevrilebilir. Yavrularını nokta nokta yapacak veya yaparken, yani başkalarının yavrularına eğer vakit arıyorsa kendi yavrularını neglect ediyordur.
Yaparken.
Yani ihmal ediyordur diyebiliriz.
Evet hocam, şimdi sen tabii İngilizce hocasısın. Çevirdin. Oh ne güzel. Neglect yapıştır geç. Ben mesela orta seviye, hatta belki de böyle biraz daha düşük seviye bir öğrenci olsam ne yapabilirim bu sorularda?
O zaman senin taktiklerini dinleyeceğiz.
Ee, o zaman ne yapacağız? Hemen bilgilendirelim. Evet arkadaşlar, kelime sorularında çok bütün sorularda geçerli olmamakla beraber kolay bir yol var. Nedir? Boşluğun sağına bakın.
Evet.
Boşluğun sağında ne var hocam? Her youngsters, yani yavrucakları, gençleri, gencecikleri, bebekleri var.
Yavruları. Evet. Kıyamadıkları.
Kıyamadıkları. Young, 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 young gangster gibi oldu.
Hı.
Gang, biraz gangster gibi ya.
Youngsters. Evet, gangsterleri.
<laughs> Veletler de öyle zaten. Gangster gibi takılıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu e, gençleri, yavruları ne yaparsınız? Ne yapabilirsiniz? Mesela conduct yapmak olmaz.
Yapmak olmaz.
Yani bir conduct da bir carry out'tu biliyorsunuz.
Evet.
E, araştırma, anket, deney, inceleme yapmak.
Bir araştırma yapmak.
Reduce, azaltmak olmaz.
Azaltmak olmaz.
Decrease, reduce, shrink.
Hı hı.
Shrink çok severim ben kelimeyi olarak. Azalma.
Çekmek.
Çekmek. Bir elbiseyi aldın, yıkadım, çekti.
Evet.
Var mı hocam şöyle yanlış yıkayıp da çeken elbisen?
Çok hocam.
<laughs> Shrink maalesef.
Evet, biliyorsun bekarlık.
Aynen. Attain. Attain varmak, elde etmek, ulaşmak. Attain'i ben obtain'le hep böyle e, kafiyelendiririm. Attain, obtain.
Benziyor zaten.
Böyle tain, tain. E, varmak, ulaşmak, reach var, arrive var, obtain var. Encourage.
Cesaretlendirmek.
Courage zaten cesaret demek. Cesaret deyince de aklıma hocam Braveheart geliyor benim hep ya. Ne güzel filmdi.
Evet.
Freedom diye bağırıyor böyle.
Freedom, evet hocam.
Yazık oldu adama.
Özgürlük. Hocam burada küçük bir not verebilir miyim?
Neyse. Hı. Evet hocam.
İngilizce e, an ifadesini bir kelimenin başında veya sonunda görürsek onun yüzde doksan dokuz fiildir. Çünkü an ön eki veya son eki İngilizce'de fiil yapan bir ektir.
Fiil yapan bir örnektir. Bu eklerle ilgili de bir gün çalışalım hocam.
Evet, bir word formation videosu çekelim inşallah.
Çekelim hocam. Şimdi yani mesela youngster'ları encourage ederiz ama yani burada olmuyor. Anne waste ediyor. Boşa çöpe çöpe harcıyor.
Diğerleriyle, evet.
Boşa harcıyor zamanını. Attain elde etmek saçma oluyor. Yani olsa olsa ne olur? Dediğin gibi neglecting, yani ignore ediyor. Görmezden geliyor.
Evet.
Ee, ihmal ediyor.
Diğer soruya geçelim hocam.
Hı hı.
The revolutionist mood in nineteen sixties was profoundly global. bin dokuz yüz altmışlardaki devrimci ruh son derece oldukça derinden küreseldi. And international youth culture ve uluslararası gençlik kültürü nokta nokta yaptı. Neyi? A feeling of collective identity. Kolektif e, kimliği ne yapmış olabilir? Şıklara baktığımda foster ifadesi ön plana çıkıyor. Güçlendirdi diyebilirim. Uluslararası gençlik kültürü kolektif kimlik hissiyatını güçlendirdi.
Aynen öyle hocam. Kısa bir soru. Nispeten kısa bir soru ve güzel de çeviri verdin. Ee, ağzına sağlık. Şimdi bin dokuz yüz altmışlar. Hippie zamanları değil mi? Bunlar bu çiçekler, böcekler.
altmışlar hocam.
Ah ah geç, biz, biz, bizden geçti hep seksenlerden.
Evet.
Biz seksen çocuğuyuz, doksanlar çocuğuyuz.
Evet.
Şimdi profoundly daha önce gördük. Profoundly, deeply, greatly, yani önemli ölçüde. Bu have has'i sever, have has effect'i severdi. Etkilemek. Ama burada ayrı bir olay var. Şimdi bu önemliydi ve bu feeling'i, bir hissi. Şimdi disregard, e, neglect gibi.
Evet. İhmal etmek, görmezden gelmek.
Görmezden gelmek, ihmal etmek. Regard çünkü hesaba katmak, dikkat etmek demek.
Hı hı.
Disregard, dis atıyorsun, görmezden geliyorsun.
Evet.
Olmaz yani, bu anlam itibariyle olmuyor. Diminish, az önce dedik yani shrink'tir, reduce'tir, decrease'dir, azaltmak.
Azaltmak.
Abandon çok sevdiğim bir kelimedir. Terk etmek, bırakmak, aband ab abandone olmak gibi böyle.
Hocam terk etmeyi mi seversin, terk edilmeyi mi?
Ee, ben terk edildim bir kere ya. Çok güzel bir duygu. Hocam onun ayrı bir hikayesi var, bir anlatsa pey.
Evet hocam.
<laughs> Ama böyle çok terk edildiğim zaman şey olmuştum böyle.
Bunlar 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 çok derin mevzular.
Bir aydınlanmış gibi böyle. Onun için ayrıyetten bir gün konuşuruz. Abandone olmak, terk edilmek.
E şıkkı ne? E şıkkı nedir hocam?
Determine de yani kararlı, böyle belirli, determine, e, Kararlı, belirli demek. Foster. Hocam Foster deyince benim aklıma kim gelir biliyor musun? Defne Joy Foster vardı.
Evet, rahmetli.
Böyle hem rahmetli hem de böyle aklıma hep gülen bir yüz gelir. Böyle hep neşeliydi, eğlenceliydi.
Evet.
O yüzden Foster kelimesini gördüm hep böyle güzel bir, olumlu bir ifade var.
Evet.
Artmak, güçlendirmek, sağlamlaştırmak, neşelenmek. Ki zaten altmışların çocukları da Foster'dır hep.
Hocam bir de yurt dışında mesela bu foster kelimesi, foster child care diye bir şey var. Hani güçlendirilmiş çocuk bakımı, destekli çocuk bakımı manasında kullanılıyor. Hani çocuklara,
Buna böyle eş anlam Foster'a encourage mi verilebilir? Support verilebilir belki.
evet, strengthen, güçlendirmek olabilir.
Ya da strengthen, güçlendirmek verilebilir. Evet.
Diğer soruya geçelim hocam.
Evet hocam.
It has been suspected for a long time by the researchers that, araştırmacılar tarafından uzun süre şüphelenildi ki the blah blah colors and showy aspects of male birds. Erkek kuşların nokta nokta renkleri ve gösterişli tarafları display their expected mates that they are in good condition in terms of health and well-being. Sağlık açısından iyi olduğunu muhtemel eşlerine göstermesi. Burada nasıl bir renk karşı tarafı etkiler, yani, yani eşi etkiler? Şıklara baktığımızda bir tek vibrant, canlı renkler ve gösterişli davranışlar. Yani canlı ve gösterişli. Burada and'in paralelliğinden de yararlanarak C şıkkını işaretleyebiliriz.
Aynen öyle hocam. Şimdi bu sıfat sorusu, sağında isim vardır nitelediği. O ismi nasıl sorsun sor. Ver cevabını, yapıştır geç.
Evet.
Colors, renkler nasıl renkler? Canlı renkler. Güçlü böyle, enerjik, aktif böyle.
Hı hı.
Vibrant colors olur. Ee, diğerlerine de bir yine değinelim.
Evet hocam.
Ee, ceaseless, ceaseless deyince e, non-stop.
Ceaseless, aralıksız. Hı hı.
Yani böyle zaten cease deyince aha, continuous.
Constant, continuous, unceased ifadesi var.
Benim aklıma şey gelir bu. Ceasefire diye bir kelime var.
Evet, ateşkes.
Ateşkes bu. Cease eşittir stop diye tutarım hep.
Hı.
Hani kes, stop, durdur.
Evet. Hı hı.
Ceaseless da stop, non-stop diyoruz.
Evet. Insufficient.
Insufficient, e, adequate yeterli. Onun olumsuzu yetersiz.
Evet. Zaten şu in eki genelde bir olumsuzluk anlamı katıyor.
In eki olumsuz eki. Hı hı.
Immediate.
Immediate hemen, derhal, acil, e, böyle sudden, imminent gibi.
Ani. Evet. Deliberate hocam.
Deliberate de valla ben bunu ne zaman okusam deliberat diye okuyorum.
Deliberate. İlginç bir şeydi.
O da hep böyle bilerek yapıyor. Bunlar hep böyle bilerek yapıyor.
Kasıtlı.
Bu deliberat takım onu.
Kasıtlı.
O öyle kafayı yemiş bilerek takılıyor sana falan gibi. Yani öyle <laughs> kafamda kalmış nedense.
Evet. Evet hocam.
Ee, intentional mesela.
Kelimeyi hat evet, kelimeyi hatırlamak için iyi bir kodlama olabilir.
Evet hocam.
Ee, diğer soruya geçelim. A handful of species of birds of in this tropical region disappeared following the outbreak of the war. Savaşın patlak vermesinden sonra birçok kuş türü bölgeyi terk etti. Yet, buradaki yet fakat anlamında kullanılan bir ek. They start to show up in the nineteen eighties. bin dokuz yüz seksenlerde ortaya çıkmaya başladılar ve onların nokta nokta dönüşleri köylüler tarafından, burada in the vicinity ifadesi önemli, civarda, muhitte köylüler tarafından desteklendi.
Geri dönüşlerini niteleyen bir sıfat arıyorum. Burada hocam progressive, yani aşamalı, yavaş yavaş ilerlemeci geri dönüşleri diye söyleyebilirim. Step by step, step, adım adım.
Aynen öyle. Kademeli, kademeli, adım adım böyle, çünkü bakıyoruz disappear var.
Evet.
Sonra önce bir disappear ediyorlar. Ancak sonra started to show up, görünmeye başlıyorlar ve bunların bu görünmelerinin hani giderek fazla fazla görünmeleri, return etmeleri progressive return, gradual, step by step, more and more gibi diyebiliriz.
Evet.
Ee, in the vicinity ifadesi çok e, dikkat etmekte fayda var. Civarda, civardaki köyler tarafından, etrafta, neighborhood olur, nearby olur yine yakınlarda.
Neighborhood, muhit, civar. Evet. Hı hı.
Diğer kelimelerimize bir bakalım. Intentional az önce gördük. Deliberate yani deliberate yani bilerek, kasten.
Niyetli, yani bilerek, isteyerek, kasti.
Persistent eşittir insistent yani kalıcı, böyle ısrarlı, devamlı.
Hı hı.
Hı hı.
Israrcı, evet. Sürekli.
Ee, sonra progressive'i yaptık. Usual, usual eşittir common, ordinary, sıradan, genel, typical, normal.
Hı hı. Öyle bir film vardı hocam. Usual Suspect'i.
Usual suspect, olağan şüpheliler.
Evet, olağan şüpheli, evet.
Çok güzel çeviri almışlardı mesela ona.
Hı hı.
Versatile'de böyle sophisticated, böyle çeşitli, karmaşık, aha, e, gelişmiş, böyle simple değil yani anlamında kullanabiliriz.
Hı. Çeşitli, farklı. Evet. Evet hocam. Diğer
Burada return'ü nitelendiren progressive aldık.
diğer sorumuza geçiyoruz. Human Life Circle, insanın yaşam çemberi mi diyelim, ne diyelim cycle hocam?
Döngü, yaşam döngüsü.
Yaşam döngüsü diyelim. İnsanın yaşam döngüsü bir hücre olarak başlar. Burada boşlukta visible, görünür demek. Göze görünür. Yani bir hücre göze görünmez. Bunu benim negatif yapmam gerekir. Burada hardly ifadesi, yani negatif bir ifadedir aslında. Göze görünmez kılar.
Evet, çok çok şükür kısa bir soru <laughs> geldi sonunda.
Denizli diyebiliriz. Evet.
<laughs> Allah'tan. Ancak bunda da cevabı çok böyle hmm, tuzak yapmışlar. Yani hardly, şimdi bizim birçok öğrenci belki hard sert, hmm, hardly o sertçe güzel diyebilir ya da zorca diyebilir.
Evet. Veya zorca falan değil.
Değil arkadaşlar. Hardly eşittir almost never. Neredeyse hiç. Zar zor. Güçlükle demek. Dolayısıyla burada visible görülür. Nasıl görülür? E, olumsuza çekeceğiz. Single cell. Yani hücreden, tek hücreden bahsediyor. Ee, hiç neredeyse hiç görünmeyen diyeceğiz. Hardly alacağız. Ama diğer kelimelerimize bir bakalım. Hesitantly e, tereddütlü, çekinceli demek.
Çekinik bir şekilde.
Yani böyle şeydir bu şeyde çok kullanılır. İşte don't hesitate to call me. Yani beni aramaktan çekinme e, diye.
Evet. Senin ifadeler bunlar hocam biraz.
Hep tutar bunlar.
Evet.
Unavoidable. Aha benim kelimem.
Ne diyor hocam?
Unavoidably böyle inevitable.
Unavoidable.
Böyle olacak, kaçarı yok ya.
Kaçınılmaz.
Kesinlikle ya.
Evet.
Bittin sen. Unavoidable. Kaçamazsın.
Firmly.
Bu ifadeyi ne zaman görsem benim aklıma firma gelir.
Hı hı.
Niye firma gelir? Ne alaka? Hocam firmada böyle bir disiplin vardır. Bir sıkıdır şey, kural, kurallar vardır böyle.
Kurumsal bir prestijin gerektirmiş olduğu.
Laçka değildir.
Evet.
Mesela firmayı gördüğümde ben hep böyle sıkı, kararlı, net, böyle Sıkıcı anlamında, ciddi anlamında bir ifade e, anımsarım. E, decisively var mesela bunun şeyi. Decide, decide, decisively var.
Decisively. Evet.
Decide fiilinden. Determine yine buna gider.
Aynen hocam.
Hardly aldık. Individual'de individual zaten tek birey demek.
Bireysel olarak.
Individually yani separately, ayrı ayrı, tek tek gibi olabilir.
Evet. Hı hı.
Burada visible, hardly visible diyoruz.
Evet. Diğer soruya geçelim hocam. Anglo-Saxons adhere blah blah to most of the superstitions and habits from their pagan origin. Yani pagan kökenlerinden, pagan kökenlerinden gelen superstition'lar, batıl inançlar, hurafeler ve alışkanlıkların çoğuna adhere, bağlı kalırlar.
Hurafe.
Şimdi bağlı kalmak, bir inanca bağlı kalmak, bir alışkanlığa bağlı kalmak decisively olur. Yani kararlı bir şekilde bağlı kalma diyebiliriz. Diğer şıklar neden olmaz derim o zaman.
Evet, şimdi dediğin gibi hocam olan şıkkı ne dedik? Sıkı sıkıya, kararlı bir şekilde bir şeye adhere etmek ne yapmak? Sıkı sıkıya bağlanmak.
Firmly.
Firmly, firmly.
Hı hı.
Ee, scarcely. Hardly diyebiliriz buna, çok az. Nadiren, seyrek.
Evet. Hı hı.
O, orada olmayacak. Necessarily bu e, gerekli bir şekilde illaki anlamında.
Gerekli bir şekilde.
Bu genelde not necessarily şeklinde kullanılır.
Evet.
İllaki şöyle olmak durumunda değil.
Hı hı.
İllaki böyle olmayabilir gibi. Not necessarily şeklinde çıkabilir. Independently eşittir individually. Ayrı ayrı, tek tek, bağımsız olarak.
Bunu bağımsız olarak. Zaten hocam bunun kökü de depend, bağlı olmak.
Depend bağlı demek. Hı hı.
Dependent, bağımlı. Independent, bağımsız.
Bağımsız.
Independently, bağımsız olarak.
Bağımsız bir şekilde. Bağımsız.
Bizim bu eklerin videosunu kesin çekmemiz burada farz oldu.
Kesin çekmemiz gerekiyor ki aynen öyle. Kelimeler zaten eklerden ayrı düşünülemez. Ekler de kelimelerden.
Evet hocam. Evet.
Bunlar interdependent yapılar.
Definitely. Adversely,
Adversely çok gördük. Adversely e, olumsuz bir şekilde, sert bir şekilde, negatif bir şekilde, kötü bir şekilde ve affect'i çok sever. Yani etkilemek, etkilenmek. Burada da öyle bir şey de görünmüyor. Yani bu Anglo-Saksonlar bu inançlara, inanışlara ne yaparlar? Sıkı sıkıya ne yaparlar? Bağlanırlar.
bağlı kalarak.
O yüzden C şıkkı olacak.
Diğer soruya geçiyorum hocam.
Evet hocam.
Dyslexia is a neurologically based. Dyslexia, disleksi, nörolojik bazlı, nörolojik tabanlı, usually hereditary disorder.
Hı hı.
Genellikle de kalıtsal bir rahatsızlık. That intervenes with ve şu meseleye müdahale eder. Intervene biraz daha kötü anlamda da kullanılabiliyor. Neye müdahale eder? Dilin neyine müdahale eder? İşte güvenine veya birliğine, refahına müdahale etmez. Dil edinimine, zaten bu İngilizce öğretmenliği okuyanların, e, ben İngilizce öğretmenliği okumadım. İngiliz Dil Edebiyatı mezunuyum. Sen de Amerikan Kültür Edebiyatı mezunusun hocam.
Evet.
Ama Second Language Acquisition diye dersleri vardır. İkinci dil edinimi.
Öyle mi?
Dil edinimi diye bir e, kavram var.
Oradan bir çok bir kalıp zaten o zaman.
Acquisition of language diyebiliriz. Bu da acquire, edinmek, get, obtain kökünden türemiş bir ifade.
Aynen öyle. Acquire dedik, get dedik, obtain dedik. Obtain dersek hemen attain aklımıza gelecek. Ondan sonra learn yani öğrenmek, almak, kazanmak.
Hı.
Ee, dil edinimi, dil öğrenim dedik. Diğerlerine baktığımızda trust of language, dilin güveni olmaz. Confidence, trust olmuyor.
Evet.
Unity, işte e, harmony, harmonisi, unity'si olmuyor.
Dilin birliği olmaz. Bu unit hocam daha çok böyle unit of time, unit of place, hani yer birliği, zaman birliği, bir tiyatroların kuralları vardır ya, o tarz ifadelerde kullanılıyor.
Doğrudur. Ben Unity deyince aklıma ünite geliyor nedense.
Hı hı. Ünite.
Yani ilk, ilkokul çocukların
Aslında bağlı hocam unit ifadesi. Evet.
bir, bir toplam hep böyle hepsi.
Hı hı. Prosperity,
Prosperity, wealth, e, refah, zenginlik, e, böyle güzel, iyi bir şeydir yani.
refah. Evet.
Stimulation de stimulate yani dürtmek. İşte hani yap şunu, git şunu, git şey yap, böyle sürekli dürtüyorsun, encourage ediyorsun ya da urge ediyorsun böyle yap diye.
Dürtü. Hocam, bunu hocam şey var, stimulu, dürtü anlamında kullanılıyor.
Türkçe'de var mı bu ya? Var galiba, psikoloji, psikiyatride vardır stimülatörler, stimüle yani güzel.
Psikolojik bir terim. Evet hocam. Diğer soruya
Bu yüzden dilin acquisition olacak.
diğer soruya geçelim. European Union Instant, Avrupa Birliği diyor. Genelde Avrupa Birliği deyince aklıma Avrupa Birliği müzakereleri, Avrupa Birliği işte baş müzakerecisi bilmem ne falan geliyor.
Baş müzakerecisi var. Evet.
Okuyalım bakalım soruyu. Avrupa Birliği intends to begin, başlamaya niyetli. Neye başlamaya niyetli? Türkiye'nin e, bir üye olarak kabulünün nokta noktasına başlamaya niyetli. Müzakeresine başlamaya niyetli diyebilirim. Negotiate kökünden türemiş, müzakere etmek. Yine negotiator var, müzakereci. Negotiable ifadesi var. İşte pazarlık yapılabilir. Negotiable prices falan diye ifadelerde geçiyor. D şıkkı olacak hocam. Neden diğerleri olmaz?
Evet, negotiation söyledim zaten. Discuss, talk, konuşmak, tartışmak, ne, müzakere etmek.
Evet.
Inclination. Inclination bir yere, bir yere doğru, bir yöne doğru böyle bir e, tend to olma, yani eğilme, meyilli olma.
Meyilli olma.
Inclination to, bir şeye meyil etme.
Hı hı.
Tend to. Dependence dedik zaten, bağımlılık. Ee, bir, bir şeye bağlı olmak, bağımlı olmak, addiction diyebiliriz.
Bu hocam C şıkkı bizim Sigmund Freud'la bir alakası var mı C şıkkının?
Vallahi bakalım hocam şimdi fraud böyle bir sahtekar, böyle yalancı, düzenbaz.
Biraz benziyor ama. Hı.
<laughs> Freud, Sigmund Freud böyle bir şey yapmış mıdır? Var mıdır öyle şeyler bile?
Sigmund Freud öyle bir şey değil ama burada sahtekarlık anlamında değil mi?
<laughs> Yani fraud dediğimiz sahtekarlık, yalancılık, düzenbazlık, böyle nerede hata, yanlış, eksik, kötü bir şey bu fraud.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama bu bizim Freud o Freud değil herhalde.
Ama hocam Freud da beyazı çekermiş yani zamanında çok.
Öyle mi?
Evet, biraz kokocu diyorlar onun için.
Nasıl? Ha bu beyaz, o diğer beyaz. He.
Kokocu diyorlar onun için.
Koko.
Evet.
Hoca şimdi yani Freud o zaman olur mu? Freud o Freud o Freud.
İzliyoruz Netflix'te.
Netflix, Netflix.
<laughs> Netflix'te izliyoruz.
E nedir hocam? Comprehension.
Comprehension hocam, böyle comprehension e, kavrama, böyle kompre, böyle alıyorsun.
Hı hı.
Yani kom- aldın onu, e, kavradın, understand gibi diyebiliriz.
Comprehend kökünden türemiş.
Evet.
Bir de hocam bir sözlük satın alırsan, böyle bir kallavi büyük bir sözlük alırsan üstüne şey yazar. A Comprehensive English Dictionary diye.
Böyle kapsamlı, böyle geniş çaplı, kapsamlı.
Kapsamlı kavram. Evet, bu Oxford sözlüklerin üstünde falan yazar.
Kap, kapsamak, kaplamak, böyle kavramak, almak, hepsini alıyor gibi.
Comprehensive. Evet.
Komple gibi düşün işte.
Evet hocam. Diğer soruya geçiyoruz. Buna e, Denizli dedik.
Geç hocam.
Since we have a long trip before us, önümüzde uzun bir yolculuk olduğu için diyorum. Burada since den beri anlamında değil. Çünkü since'den sonra den beri anlamı olması için past simple'da bir cümle gelmesi lazım. Burada past simple'da bir cümle yok. Neden sonuç bağlacı olan as, because, due to the fact that, owing to the fact that daha önce yazmış olduğumuz birçok bağlaçlar eş anlamlı. Önümüzde uzun bir yolculuk olduğu için we had better yapsak iyi olur. Ne yapsak iyi olur? Sabah erken çıksak iyi olur. Yola çıkmak anlamında set out olacak. Bir de burada e, sözü size vermeden hocam, had better ifadesi sanki past gibi duran bir modal ama asla past değil, present bir modaldır diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Aynen öyle hocam. Had better böyle biraz tavsiye veriyoruz. Şöyle yapsan iyi olur, böyle yapsak iyi olur. Biraz must gibi, biraz should gibi, biraz have to gibi. Hepsini alıyor içinde, bir harmanlıyor.
It is a little bit of everything diyorsun yani.
Aynen öyle. Little little in the middle diyorum. Tam ortaya böyle koy had better'ı.
Evet. Aynen hocam.
Şimdi hocam burada since'i güzel anlattın. Dedin ki past yok, o zaman because. Şöyle şöyle olduğu için. Önümüzde bir şeyler var. Sana hocam fal bakıyor gibi oldu.
Since'i hocam güzel anlattığımı söylerler.
Evet, since e, zaten hocam since'i İlker Hoca'dan bir kere dinle. Tamam, bırak. Sonra kapat kulağını. Hiçbir şey duyma. Tamam, o since seninle beraber ömür boyu. Ömür boyu sende. Şimdi bizim önümüzde bir yol var.
Hocam bir de bu since'e şey diyenler var. Science.
Allah demedi. Ha, deme bak hocam.
Tamam. Onu, o, o konuyu hiç açmıyorum.
Vallahi tüylerim diken diken oldu.
Devam edelim hocam.
Böyle öğrencilere yüz kere söylerim since'tir bu, since'tir, science dedi. Science ne ya? Kim söyledi? Kim başlattı ya bunu?
Hocam biri başlatmış onun zamanında işte.
Allah onu var. Delinin biri kuyuya taş atmış, çıkaramayacak kırk yılda.
Evet, aynen hocam.
Science demeyin arkadaşlar. Since.
Since. Evet.
Science dediğiniz şey bize uzak olan, hani bak. Bak bilmiyoruz biz onu.
Bilim.
Bilsek zaten science, bir bilsek burada since deriz. Biz science bilmiyoruz ki since deyip duruyoruz buna.
Evet.
Ya da science.
Evet hocam.
Neyse.
We had better.
Hocam bizim önümüzde bir yol var. Uzun.
Hı hı.
Böyle fal bakıyor gibi olayım mı? <laughs> Ee, ve ne yapsak iyi olur?
Buyurun.
Erkenden set out.
Yola çıksak iyi olur.
Yani hazırlanıp set edip kendimizi ayarlayıp hop dışarıya atsak iyi olur.
Hı hı. Erken çıkan yol alır diyorsunuz.
Set out. Aynen öyle.
Evet.
Ee, şimdi burada diğerlerine de bir bakalım.
Diğerleri ne hocam? Put out nedir mesela?
Phrasal verb'ler biliyorsun hocam benim en sevdiğim konulardır.
Evet.
Hep böyle kafalarda hikayeler. Put out.
Phrasal'lar senin konuların.
Put out, extinguish.
Söndürmek.
Söndürmek. Böyle yangını söndürmek. Put out, extinguish etmek. Böyle sigarayı söndürmek de oluyor galiba bu ya.
Olabilir hocam.
Bir ateşi söndürüyorsan hocam put out'tur bu.
Hı hı. Evet. Stop a fire.
Şimdi yes.
Yes.
Make out. Make out eşittir. Ya ben bunu bir yerden çıkaracağım ama dur bakayım, anlayacağım ben bunu ama nereden anlayacağım? Make out budur. Understand. Böyle bir Realize, fark etmek, farkına varmak, anlamak, çıkarmak.
Anlamak. Evet. Bizim phrasal e, videomuzda da vardı hocam zaten bu.
Var var, hepsi var.
Breakout.
Breakout, Allah onun belasını, koronanın breakout yapması gibi.
Evet, patlak vermek.
Korona çıktı, yarasayı yedi biri, Allah onu breakout etsin.
Evet. Wear out nedir hocam?
Hocam wear out dedik, aşınmak, aşındırmak, böyle bir şey giydin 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 çok aşındı, eskidi, çıkar, out.
Evet.
Aynı zamanda wear out'un bir de şöyle bir şey var. Tükenmek, bitmek.
Hı hı.
Meryem Uzerli mi vardı bu tükenmiş, tükenmişlik, wear out sendromuna girmiş olabilir.
Tükenmişti hocam. Hocam bir de e, böyle ben Türkiye'de çok komik bulduğum bir test konusu var.
Ne hocam o?
Eğitim fakültelerinde. İşte nokta nokta öğretmenlerinin tükenmişlik sendromu. Birisi diyor ki üçüncü sınıf işte sınıf öğretmenliği, sınıf öğretmenlerinin tükenmişlik sendromu. Başka biri tez yazıyor. Dördüncü sınıf sınıf öğretmenlerinin tükenmişlik sendromu.
Hocam inşallah,
İşte fen bilgisi öğretmenlerinin tükenmişlik sendromu. Ivır öğretmenlerinin tükenmişlik sendromu falan derken böyle bir sürü tezin türevini almışlar. İlginç geliyor hocam bana bu.
valla inşallah öyle bir anlatınca ben dedim ki inşallah üçüncü sınıfın birinci döneminin tükenmişlik sendromu diye girmiyordur inşallah bunu.
Yakında öyle şey yapabilirler hocam.
Bulamayınca artık burada şey neydi ya? Yolculuktan bahsediyor hocam. Sen en son böyle bir yol, uzun bir yolculuğa çıktın mı? Ne zaman çıktın? Nereye çıktın? Var mı öyle bir şey? Sever misin yolculuk yapmayı?
Ben hocam, ben zaten hayatım bir yolculuk.
Şimdi felsefeye iyi girdin ha.
Neyse hocam. Diğer soruya geçelim.
Geç hocam.
A large number of processed foods, işlenmiş çok sayıda yiyecek, are deficient in nutritionary value, e, beslenme değeri olarak deficient'tır, eksiktir. And therefore, bundan dolayı a multivitamin, bir multivitamin is highly likely, oldukça olasıdır. Ne oldukça olasıdır hocam? Herhangi muhtemel bir eksikliği telafi etmek için oldukça olasıdır deyip make up for diyebilirim.
Aynen öyle. Zaten make up for için bir önceki phrasal verb e, videolarımızda demiştik ki make up for kötü bir şeyi, zararı, işte eksikliği nedir? Kusuru, hatayı telafi etmek. Dolayısıyla burada deficiency var boşluğun sağında. Bu deficiency'yi ne yapacağız? Make up for yapacağız.
Make up for yapacağız.
Telafi edeceğiz. Burada bazı güzel kalıplar var. Ee, mesela and therefore bağlaç sorularında değinmişizdir ancak burada and therefore kalıptır. Bağlaçlara dikkat. Bu ve bu yüzden. Kelimelerimize girecek olursak cut down on. Cut down on bir şeyi azaltmak, reduce etmek. Yani mesela işte şeker şeker kullanımını cut down on, cut azaltmak, down aşağı indirmek böyle.
Zaten Türkçe anımsatmıyor hocam. Kestim, şekeri kestim, azalttım falan. Hı hı.
E, do away with. Hocam yaptın, hallettin, bitti, kaldır.
Evet.
Yürürlükten mi kaldırıyorsun? Nereden yok ediyorsun? Kaldır onu, yok et. Do away with.
Tamam.
Look down on. Aşağı baktın, biri var. Öyle ona böyle hor görüyorsun. Ya git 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 buradan. Hani bunun bir zıttı var. Neydi hocam ya? Look down on'un.
Look up to.
Look up to da he bak aslında bağlantılı.
Respect.
Look up to yukarıya bakıyorsun, saygılar diyorsun. Aşağı iniyorsun. Sen kimsin ya? Sen kimsin diyorsun. Hor görüyorsun.
Evet.
Make do with. Yapıyorsan yap. Nasıl yapıyorsan yap. Make'le mi yaparsın? Do'la mı yaparsın? Bir şeyle yap. Yetin onunla bir şekilde.
Evet hocam.
Dedikten sonra phrasal verb'lerle beraber
Bu son sorumuz hocam.
ee, bu son sorumuz olabilir ama bir dene <laughs> istersen hocam.
Bakıyorum. Evet, son sorumuz.
Hoppa, evet.
Phrasal e, verb'lerin de olduğu, içinde e, kelimelerin olduğu, uzun e, kelime sorularının olduğu bir test çözdük ve ne anladık hocam bu videodan?
Karışık kelimelerden. Evet. Hocam bu videodan şunu çıkarabiliriz. Her videomuzun bir mesajı var. Şimdi buradan her kuşun eti yenmez dermişim.
Evet.
O hep benim böyle Ata Demirer'in şeyinde vardır. Ah ne günler lise zamanlarında. Şimdi hocam sözün özü. Kelime sorularında sorunun uzunluğu, kalınlığı, kısalığı, uzun şey, inceliği önemli değildir.
Evet.
Boşluğun sağına bak, soluna bak. Sana elbet bir fikir verir. Şıklardan da kelimelerin anlamlarını biliyorsan yapıştır geç derim ben.
Bir de bağlaçlara dikkat edelim. Bağlaçlar da bizi yönlendirebilir kelimeler noktasına.
Tabii iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor, paralel mi gidiyor, nasıl gidiyor, zıt mı gidiyor? Tabii o da bir yönlendirici bir işaret olarak bizim elimizde her zaman bulunan bir yapı.
Peki. Peki arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.